Evet arkadaşlar, en son C G'miz hasar görmüştü. Onu da yaptırdım ve C G'miz sapsağlam. Kuzeni aradım. Geliyormuş. C G'lerle yapacaktık. Onu biliyorum. Öyle bir C G falan dedim. Ama maalesef bak geldi manyak. Bak Broadway ile geldi o da. Farklı araba geleyim dedi. Ben de şöyle çıkartayım bir Tofaş'ı. İnelim bir şu araçtan.
Kuzen bekle, çek aracı çek.
Kuzen dur dur.
Kuzen benim arabada korna yok ya.
Kornaya ne yaptın lan?
Korna pompası patladı.
Evet arkadaşlar.
Dur lan yanlayacağım lan.
C G yapacaktık ama şey oldu. Yanlayacağım mı? Ben de katılayım.
Lan! Giriyorum abi.
Sen on, o mu lan yanlamak? Woo!
Aha kafa kafaya giriyorduk kuzen.
Sıyırdı ha.
Neyse kuzen lastikleri etmeyelim şimdi. Sana zaten yeni lastik aldım. Şimdi bebek.
Hem yeni lastikleri değiştirdik arkadaşlar. Hem art neydi? C G ile yapacaktık. Maalesef hem onun C G'si satılmış benim. Ben de tamam dedim.
Kuzen oğlum benim arabada korna yok lan.
Nasıl yok lan?
Pompası patladı. Sende var mı?
Ben vallahi benim motorda bir sıkıntı var. En son çarptığım çarptığım için korna uçtu. Kornalar yok yani. Kornasız süreceksin.
Bende de yok kuzen.
Nereye? Gel gidelim nereye?
Nereye?
Yavaş!
Kuzen Allah belanı versin.
Nasıl kalktın lan?
Kuzen ben sizin eve doğru gidiyorum.
Bir de araca sağlanmış bir şey yaptım. Çarpınca yani hemen hasar almıyor.
Gel lan senin eve.
Tamam bas.
Bana bas diyor
Arkadaşlar Hasan Usta, Muhammed Usta yeni usta. Hasan Usta diyorum ya.
Allah!
Aa, Muhammed Usta yeni yer açtı bu arada. Lan!
Kuzen çarptık.
<laughs> Allah be. Çalışıyor mu lan bari?
Çalışıyor. Kuzen dön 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 dön. Am Me Mehmet'e mi Ahmet'e mi ne gidelim?
Mehmet'e. Benim az önce gittiğim yer işte, buraya git.
Mehmet'e gittim. Gidiyorum kuzen. Sen git eve ben gelirim beş dakika.
Nasıl basıyor oğlum bu ya?
Zaten o kadar çok iş yok.
Geldik lan.
Sen git hacı ben yaparım ya. Sen geldim. Oğlum ben sana git dedim ben geliyorum.
Yok acı. Biz öyle olmaz.
Usta ben bıraktım, yaparsın halledersin.
Ben de şöyle drift atayım biraz.
Usta dur beş dakikalık işi var. Oturayım ben şurada çay içeyim. Oğlum yavaş lan. Bacağımı eziyorsun lan.
Bu arada kırdım galiba birazcık şeyini. Sandalye. Benim araca bir şey olmuş mu? Yok. Çizikleme hiçbir şey yok.
Kuzen benim araba olmuş.
Tamam al. Lastiği yakan ben de biraz.
Kuzen benim gibi hız yapma bak. Daha demin hayvan gibi bastım.
Hiç gidiyor. Çık oradan geliyoruz.
Hı. Yavaş gel oğlum.
Kuzen yan vere vere gidiyoruz.
Bas. Sinek gibi sesim var lan.
Lan aha yine giriyorduk kuzen.
Uuu.
Kuzen girdin mi?
Yok gidiyorum ben.
Sen de mi gidiyorsun oğlum bak. Bu mahallede mi lan?
Ha.
Yok. Nasıl?
Uuu. Çarpıyordum lan.
Oğlum arabayı çalıştırmak lazım. Ee kuzen.
Eee kuzen.
Sen oğlum kuzen. Şunu
Bir dakika dur dur.
kuzen senin araban da modifiye lan kuzen. E nereye gideceğiz?
Bilmiyorum kardeş.
Hayvan ya, sandalyemi kırmışım.
Ne yapayım birader?
Birader nereye gideceğiz? Nereye onu söyle.
Ben nereden bulayım? Gezem diyorum, gazlayam diyorum, lastik yakalım diyorum.
Nereye?
Gel lastik yakmaya gidelim.
Dur ben arkadan çekeyim. Nereye gidiyoruz işte?
O gittiğimiz var ya Mehmet Usta'nın oraya.
Ha.
Oraya gidelim lastik yakalım.
Dur lan bana çekeceğim.
Ses geliyor deme lan.
Geliyor geliyor. Lan! Oğlum kasistan hayvan gibi geçti ya. Aa, dedik ya.
Acı. Allah.
Kuzen araba çok kayıyor ya.
Kuzen benim araç G G. Bakalım. Çizik olmuş lan. Allah'tan sağlamlandır. Sağlamlık vurmuşum.
Valla adam bana da vursaydı var ya. Sever misin ki bot limane? Kuzen müzik yok mu ya? Müzik yok.
Açam dayı. Aa!
Bir şey yok kuzen, değdi ya.
Ne oldu lan?
Bir yan cama baksana kuzen.
Aa.
Camdan yana baksana.
Bakıyorum da çalışmıyor. Hadi çalış lan. Çalıştı.
Dibine değdim dibine. Sever misin ki bot limane? Kuzen şarkı yapsak. Aha. Bak tuğlalara giriyor.
Araç gitmiyor lan.
E çekeyim.
Vur bana vur.
İçekleyeyim mi lan?
Aa gitti. Lan.
Lan! Yine giriyorduk bak kuzen.
Açam. Oh, oh, woo, woo.
Nerelisin lan kuzen sen?
Konya kardeş.
Ha?
Oğlum kuzeniz ya. Konyalıyız ikimiz de.
Ha ha say say lan. Sen bırak beni oğlum.
Yanla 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 yanla. Ot tat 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 tat.
Kuzen babamla ne ben gibi be.
Ot tat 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 tat.
Drift modundayım kuzen, ben yeni araba yeni taktım. Drift modu gibi bir şey var. Kuzen bir
Oğlum sen onu yere mi taktın? Bende de var birader. Soktum drift moduna.
yeni taktım.
Yak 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 lastikleri.
Vallahi kuzen drift modunda değil kuzen.
Hop. Yak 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 yak. Ta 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 ta.
Kuzen drift modunda savaş ya. Kapat be kuzen kapat.
Kaybettin.
Nereye gidiyoruz kuzen?
Ben nereden bileyim?
Gel kuzen, benim bir sanayici arkadaşım var. Onun yanına bir gidelim.
Allah! Allah!
Geliyor mu kuzen?
Geliyorum kardeş.
Aha.
Sen bas oğlum, nereye gidiyorsun?
yüz elli ile gidiyorum kanki.
Taktım vitese geliyorum vallahi.
Kuzen vitesi bırak yavaş lan. Af ya kuzen dükkan kapalı. Dükkan kapalı kuzen.
Tamam. Başla oğlum, bas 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 bas.
Haydi kuzen. Ne basıyorsun lan? Oğlum. Başım dönüyor lan. Nereye gidiyorsun lan?
Uy, tarlalara girdim.
Yavaş ol kuzen.
Benzin bitti ya.
Yalan.
Bitecek. Gel benzin alacağız. Benzinliğe de yanlayarak girmezsin be.
Giremedim mi kuzen?
Girdim hem de. Araç nasıl ama? Motora bak, motora. Şunu al, doldur.
Bizimkini de Kötü ama kuzen.
Ha fulle. Tamam. Ne kadar lan?
Bizimki
Yuh, üç yüz lira neyini vereyim lan? Tamam al ya.
seninki yine üç yüz lira iyi, benimki beş yüz lira.
Hayvan. Lan seninki tüplü değil mi?
Verdim.
Seninki tüplü lan.
Tamam, tüpe verdim ben de.
Oğlum tüplü nasıl beş yüz oluyor lan? Gaz en son ne kadar ya? iki yüz falan de.
Ve eski geldi.
Allah.
Değdi.
Değdi mi? Çizik var mı? Lan senin plaka plaka sallanıyor.
Bir şey yok kuzen. Bir şey yok, bir şey yok. Bas.
Plaka sallanıyor.
Ee, nereye gidiyoruz?
Valla ne ne bileyim.
Nereye gidiyorsun kuzen?
Gel gel gel.
Bildiğim bir adam yok mu be kuzen?
Mevzu, mevzu var. Lastik patlatacağız.
Ya
Sessiz ol, sessiz ol. Nasıl gidiş lan? Aa! Aa!
yere doğduk be ya.
Oğlum hadi lan bas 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 lan. Arkadaşlar video elli bin like. Woo! Allah belanı.
Girdim mi lan? Aha.
Girmedi girmedi.
Ha yanında duruyor. Kuzen gel lan kimin niye böyle yapıyorsun? Ya kuzen nereye?
Ben ne bileyim birader.
Oğlum hep böyle yanlardaydım. Şimdi polis gelecek lan, kaç kaç.
Lastik patlatmaya gideceğiz bir çocuğun. Biliyorsun değil mi? Adı Mehmet. Mehmet Usta değil tabi. Mehmet başka Mehmet bu.
Yavaş gidiyoruz değil mi lan? Delik var mı?
İstediğin şekilde git baba.
Yanlarda.
Allah!
Basıyor mu?
Vurdum aracı da.
Ya.
Plaka düştü tamamen. Yoksa kalsın bir şey olmaz. Plakada zaten bir şey yazmıyor. Allah!
Kuzen yavaş lan.
Panjuru kırdım oğlum yarımı.
Bir şey olmaz.
Allah paramparça.
Biz bir tekeri patlatalım, ondan sonra hallederiz.
Gel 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 gel. Şşş. Yavaş abi. Lan siren sesleri. Bas bas bas.
Bas lan bas lan bas lan. Gel lan benzinliğe ileride
Lan bas bas bas.
Tamam.
Woo, bas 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 bas. Ne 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 ne.
Patlattın mı?
Patlattım oğlum.
Adam çıktı lan.
Ha.
O değil lan.
Oğlum bas bas sen. Lan hala geliyorlar. Gir şu dükkana. Lan dik Allah belanı vuruyor araç.
Vurdu mu?
Plaka plakayı alacaklar. Lan bas.
Ben saklandım kuzen.
Gittiler mi lan?
Gittiler.
Ha önümden geçiyorlar. Geçti.
Allah vurdum bir de aracı. Aha. İstop etti, dur. Dükkana sokayım bari. Allah bir de vurdum. Heh. Şunu beş dakika bir tamir etsin usta. Ya bir saat süre panjur falan kırdık baya. Şşt lan.
Ne lan?
Sen de git benim düşen plakayı al gel.
Oğlum neye gideceğim oraya? Plakayı aldım ki ben zaten de. Al benim yan koltukta vereyim. Al.
Oğlum senin araç lastikleri de erimiş be. Gel. Lastik. Dur lan Mehmet. Mehmet Usta lastikleri de değiştir.
Verdim.
Senin lastikler de bitmiş.
Arabamı binmeye mi çalışıyorum? Bok binersin sen.
Kilitlemiş. Nemesis dur. Sandalye alıp geldim lan. Çay da aldım.
Oğlum benim burası kötü ya.
Yarım saat sonra.